Lebbeyk Allahümme lebbeyk.
Lebbeyk Allahümme lebbeyk.
Lebbeyk la şerike leke lebbeyk.
Lebbeyk la şerike leke lebbeyk.
İnnel hamde vel ni'mete leke vel mulk. Şerike leke lebbeyk.
Lebbeyk la şerike leke lebbeyk.
İnnel hamde vel ni'mete leke vel mulk.
İnnel hamde Leke vel mulk.
La şerike lek.
La şerike lek.
Lebbeyk Allahümme lebbeyk.
Lebbeyk Allahümme lebbeyk.
Lebbeyk la şerike leke lebbeyk.
Lebbeyk la şerike leke lebbeyk.
İnnel hamde vel ni'mete leke vel mulk.
İnnel hamde vel ni'mete Leke vel mulk.
La şerike lek.
La şerike lek.
Lebbeyk Allahümme lebbeyk.
Lebbeyk Allahümme lebbeyk.
Lebbeyk la şerike leke lebbeyk.
Lebbeyk la şerike leke lebbeyk.
İnnel hamde vel ni'mete leke vel mulk.
İnnel hamde vel ni'mete Leke vel mulk.
La şerike lek.
La şerike lek.
Lebbeyk Allah.
La şerike lek.
Lebbeyk Allahümme lebbeyk.
Lebbeyk Allahümme lebbeyk.
Lebbeyk la şerike leke lebbeyk.
Lebbeyk la şerike leke lebbeyk.
İnnel hamde vel ni'mete leke vel mulk.
İnnel hamde Leke vel mulk.
La şerike lek.
La şerike lek.
Lebbeyk Allahümme lebbeyk.
Lebbeyk Allahümme lebbeyk.
Lebbeyk la şerike leke lebbeyk.
Lebbeyk la şerike leke lebbeyk.
İnnel hamde vel ni'mete leke vel mulk.
İnnel hamde vel ni'mete Leke vel mulk.
La şerike lek.
La şerike lek.
Allahümme lebbeyk.
Lebbeyk Allahümme lebbeyk.
Lebbeyk la şerike leke lebbeyk.
Lebbeyk la şerike leke lebbeyk.
İnnel hamde vel ni'mete leke vel mulk.
İnnel hamde vel ni'mete Leke vel mulk.
La şerike lek.
La şerike lek.
Lebbeyk Allahümme lebbeyk.
Lebbeyk Allahümme lebbeyk.
Lebbeyk la şerike leke lebbeyk.
Lebbeyk la şerike leke lebbeyk.
İnnel hamde vel ni'mete leke vel mulk.
İnnel hamde vel ni'mete Leke vel mulk.
La şerike lek.
La şerike lek.
Lebbeyk Allahümme lebbeyk.
Lebbeyk Allahümme lebbeyk.
Lebbeyk la şerike leke lebbeyk.
Lebbeyk la şerike leke lebbeyk.
İnnel hamde vel ni'mete leke vel mulk.
İnnel hamde vel ni'mete Leke vel mulk.
La şerike lek.
La şerike lek.
Lebbeyk Allah.
Hoş geldiniz kutsal topraklara. Duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Ich spreche leider nur Deutsch.
Ah, nur Deutsch. Herzlich willkommen in Mekke.
Dankeschön. Dankeschön, Bruder. Allah soll euch inshallah dafür belohnen mit Jannat al-Firdaus. Ich weiß nicht, was ich sagen soll. Ich bin sehr erstaunt. Ich freue mich. Ich bin zwar von zu Hause hingekommen, aber ich habe das Gefühl, als ob ich wieder nach Hause gekommen bin. Wallah, ehrlich. Ich habe nicht das Gefühl, dass ich von zu Hause weg bin. Ich bin zu Hause angekommen. Alhamdulillah.
Çok duygulandım burada. Buradaki hava atmosferi beni çok duygulandırdı. İçim böyle bir değişik oldu. Havası bir değişik oldu. Yani daha bazı şeyleri şimdiden hissetmeye başladım. İnşallah hacımızı tamamlarız burada. Geri tekrar hayırlısıyla geri tekrar memleketimize döneriz.
Allah kabul etsin.
Allah razı olsun.
Aleykümselam.
Selamlar. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Vallahi kelimelerle anlatmak biraz çok zor ama burada olduğumuza çok mutluyuz. Peygamber Efendimiz'i ziyaret etmek, hacımızı yapmak çok güzel bir şey. Allah herkese nasip etsin. Yapamayanlara, gücü yetmeyenlere. Vallahi başka diyecek bir şey yok yani.
Allah hacınızı kabul eylesin.
Allah razı olsun.
Duygularımız çok, gerçekten çok çok derin. Hakikaten yani anlatılacak gibi değil gerçekten. Allah razı olsun. Bize buraya getirenlerden Allah razı olsun. Sağ olun. Gerçekten çok güzel karşılandık. Çok güzel, rahat geldik. Ve Allah Teala herkese nasip etsin. Her müştaka nasip etsin inşallah. Sağ olun, var olun.
Kutsal topraklara hoş geldiniz. Duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Allah razı olsun. Çok mutluyuz. Benim ilk gelişim. Allah gerçekten hizmet edenlerden, herkesten razı olsun.
Buralara geldik ya, ne daha anlatabiliriz ki? Kusura bakma.
Kutsal topraklara hoş geldiniz. Duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Sağ ol, Allah razı olsun. Çok mutluyuz. İlk sefer geliyorum. Yani rüyamda görsem inanmazdım. Allah'ıma şükürler olsun ki nasip oldu.
Biraz sonra Kabe'yi görmeye gideceksiniz. Neler düşünüyorsunuz?
Çok mutluyum, bilmiyorum. Yaşayınca anca insan hisseder, bilir, bilmiyorum ki. Çok mutluyum geldiğim için.
Duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyim?
Çok teşekkür ederim. Çok güzel geçti. Çok mutluyuz, çok sevinçliyiz, çok memnun kaldık. Her şey çok güzeldi. Yiyecekler, içecekler, karşılamalar çok güzeldi. Allah razı olsun. Tekrar gelmek nasip etsin. Gelmeyenlere de, gelenlere de tekrar nasip etsin. Allah razı olsun Milli Görüş'ten. Her sene gelmek istiyorum.
Sizin düşüncelerinizi alabilir miyim?
Benim de aynı arkadaşın söylediği gibi çok memnun kaldık. Ta Almanya'dan beri etrafımızda döndüler yani bizi memnun etmek için gerçekten Türkiye Havalanı'nda ayrıyeten öyle.
Hocalarımız,
Hocalarımız çok güzel. Şimdi çok heyecanlıyız, bir an önce Kabe'ye gidip de orayı göreceğiz, görmemiz için.
görevlilerimiz, şurada karşılama,
Çok merak.
Biraz sonra Kabe'yi görmeye gideceksiniz. Neler düşünüyorsunuz?
Yapacağım duayı düşünüyorum. Hangisini yapsam diye bir sürü dualar var aklımda. En önemlisini herhalde seçerim içinden. Çok mutluyum onu göreceğim diye. İnşallah Allah herkese nasip eder. Çok mutluyum.
Sabun kullanmadan, kokulu sabun kullanmadan duşlarınızı alabilirsiniz. Abdestinizi tazeleyin, öğle namazını kılın. İstirahat edin, uyuyun, bizden haber bekleyin. Biz size odalarınıza gelip haber vereceğiz. Gidiyoruz, kalıyoruz, şöyle oluyor, böyle oluyor diye. Bu valizler odalarınıza gelecek.
Kutsal topraklara hoş geldiniz. Duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyim?
Allah razı olsun. Çok güzel, çok beğendik. Her şey mükemmel. Yani geç kalmışık şimdiye kadar.
İlk gelişiniz mi?
İlk gelişim. Çok üzülürüm gelmediğim için. Allah razı olsun. Hepinizden.
Düşünce olarak gerçekten şu anda çok duygu dolu. Yani yağmur yüklü böyle bir bulut gibiyim. Yani her an dökülebilirim. Siz başkasını alın en iyisi.
Birazdan Allah'ın evi Beytullah'ı görmeye gideceksiniz. Neler düşünüyorsunuz?
Ya neler düşünün? Ya insan ne düşünmüyor ki, yani ona kavuşmak bir rüya gibi. Yani biz inşallah rüyadan uyanacağız.
Hocam kutsal topraklara hoş geldiniz. Sizin ve kafileniz hakkında kısa bir bilgi alabilir miyiz?
Hoş bulduk. Allah razı olsun. Bu günleri bize gösteren Yüce Rabbimize binlerce şükürler olsun. Biz Kuzey Ruhr ve Bremen kafilesi olarak dün yola çıktık. Allah'a şükürler olsun. En ufak bir aksaklık olmadan bugün otelimizdeyiz. Müthiş bir karşılama. Güller, zemzemler, hurmalar. Hepinize emeği geçen bütün kardeşlerime teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. La şerike lek. Lebbeyk Allahümme lebbeyk. Lebbeyk la şerike leke lebbeyk.
İnnel hamde ve nimete leke diyorlar. Lebbeyk Allahümme lebbeyk. Lebbeyk Allahümme lebbeyk. Lebbeyk la şerike leke lebbeyk. İnnel hamde. Sana özel ikram ediyorum. Bismillahirrahmanirrahim diye için inşallah. Lebbeyk Allahümme lebbeyk bu taraftan. Lebbeyk la şerike leke lebbeyk. İnnel hamde ve nimete leke vel mülk la şerike lek.
Kutsal topraklara hoş geldiniz. Duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Duygu ve düşüncelerim. Allah razı olsun önce. Şu an Kabe-i Muazzam'ı görmeden hiçbir şey söyleyemeyeceğim. Yani çok heyecanlıyım. Allah bana nasip etti. Yani kelimelerle anlatamam yani. Önce Kabe-i Muazzam'ı görmem lazım. Ondan sonra inşallah istediğim olacak inşallah.
Duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Ay vallahi duygularımızı nasıl anlatalım bilmiyorum ki. Gözlerim yaşardı, ağladım bile o taşları toprakları görünce. Peygamberimiz nasıl yaşamış buralarda diyorum. Ne çileler.
İlk defa mı geliyorsunuz?
İlk defa.
Birazdan Kabe'yi görmeye gideceksiniz. Neler düşünüyorsunuz?
Onu hiç düşünemiyorum, bilmiyorum. Oraya gidince nasıl olacak? Hiç bilmiyorum. İnan ki bilmiyorum. Orayı çok görmek istiyorum.
Kutsal topraklara hoş geldiniz. Sizin ve kafileniz hakkında bir bilgi alabilir miyiz?
Evet, kafilemiz Bremen kafilesi. Bu yıl yine geçtiğimiz yıllarda olduğu gibi Bremen, Kuzey Ruhr beraber. Efendim tek kafile halinde geldik elhamdülillah. Dün öğle vakitlerinde yola çıktık ve güzel bir yolculuk oldu. Meşakkatsiz bir yolculuk oldu elhamdülillah. Bugün Cenab-ı Hakk'a hamd ediyoruz hacılarımızla. Bir sıkıntı olmadan otelimize ulaşmış olduk. Kabe'ye geldik. İnşallah bu Kabe'ye akan sele, insanlık seline, Cenab-ı Hakk'a açılacak olan ellerin seline biz de katıldık hacılarımızla beraber. İnşallah biraz dinleneceğiz hacılarımızla. Ondan sonra bu heyecanla inşallah hacılarımızı efendim Beytullah'a, Kabe'ye taşıyacağız. Umremizi yapacağız, tavafımızı yapacağız inşallah.
Gördüğümüz kadarıyla genç ağırlıklı bir hacı kafilesine sahipsiniz ve ilk defa gelen hacılarınız çok. Bunun hakkında neler düşünüyorsunuz?
Elhamdülillah zaten artık Almanya, Avrupa teşkilatımız biliyorsunuz, Milli Görüş Teşkilatımızda artık pek yaşlı hacılarımız hiç yok aslında. En yaşlısı benim herhalde. Genellikle gerçekten genç hacılarımız var. Zaten bu aslında geçtiğimiz dönemde Ostern tatil dediğimiz o tatilde, 2 haftalık tatilde bir umre patlaması yaşandı ve teşkilatımızda genellikle gençlerimizdi. Aynı şekilde bu umrede olan gençlik teveccühü aynı şekilde hacca da yansıdı. Elhamdülillah zaten biz 43. yılımız elhamdülillah teşkilat olarak da ispat etmişiz kendimizi ve gençler genel manada daha da şu anda Avrupa'dan hacı tercih ediyorlar. Hatta çok ilginçtir, evliler, evli olanlar daha doğrusu yeni evlenenler o ilk günlerini burada geçirmeye çalışıyorlar.
Allah kolaylıklar versin.
Eyvallah, teşekkür ediyoruz. Bizler de teşkilatımıza burada hakikaten çok güzel bir karşılama oldu. Zemzemlerle, hurmalarla, güllerle, efendim kadın kollarımız ayrı bir karşılama. Gerçekten güzel bir hizmet. İnşallah Rahman biz de grup ve kafile başkanları olarak bu hizmetin en güzelini devam ettirmeye çalışacağız. Sizlere teşekkür ediyoruz.
Allah razı olsun.
Eyvallah.